Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Belma. Bugün sizlerle havuçlu pancarlı yoğurt salata yapacağım. Soğuk meze tarzında denemenizi tavsiye ederim. İlk önce havuç ve pancarı rendeliyorum. İstediğinize göre havuç kullanabilirsiniz. Rendelediğim havuçları tavaya alıp üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyup kısık ateşte soteliyorum. Sotelenen havuçları soğumaya bırakıyorum. Aynı şekilde pancarları da yapıyorum. Rendelediğim pancarları tavaya alıyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ. Bunları da kısık ateşte soteliyorum. Ve bunları da soğumaya bırakıyorum. Soğuyan havuç ve pancarları bir kase süzme yoğurdun içine 2-3 yemek kaşığı mayonez, 3-4 diş sarımsak koyup güzelce karıştırıyorum. Havuçları karıştırma kabına ekliyorum. Bu yoğurtlu karışımın yarısını havuçların üzerine ilave ediyorum. Onları güzelce bir karıştırıyorum. Birbirine yediriyorum. Hazırlanan havuçları servis tabağına alıyorum. Ve üzerini düzlüyorum. Üzerine bir avuç dövülmüş cevizi ilave ediyorum. Kalan yoğurdun üzerine pancarları ilave ediyorum. Onları da güzelce karıştırıyorum.
Onu da servis tabağına alıyorum. Ve havuçları süslemek için bir tane kırmızı biberi böyle kalıpla çiçek şeklinde kesiyorum. Bunları havuçların üzerine yerleştiriyorum. Daha güzel görünmesi için nane ilave ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.